Selamünaleyküm kardeşlerim, kanalıma videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Valorant oynuyoruz arkadaşlar.
Vira mortal, ela vira mortal de bunda abaixo, cima da minha vara. Ela vira mortal de bunda abaixo, cima da minha vara, cima da minha vara.
Deadlock yerine Skye alabilir misin sen?
Deadlock yerine ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Lan ne oluyor lan? Kevin abone oldu arkadaşlar. Kevin kardeşimize çok teşekkür ederiz.
Clove seç seç.
Kevin <laughs> şansa videoda çıktı lan çocuk.
Clove seç sen de adamlar da seç.
Kevin abone oldu.
Hızlı başlasın.
Arkadaşlar 500 abone hedefimiz.
Clove seçsene.
Tam gaz devam ediyor. Abi sus amına koyacağım. 500 abone hedefimiz tam gaz devam ediyor arkadaşlar. Abone olmayı, video like atmayı, yorum atmayı sakın ama sakın unutmayın. Yukarıda gördüğünüz gibi 300 aboneye de çok az kaldık. 5-6 abone kaldık. Şimdi Sunset'te sağlam bir maç oynayalım. Tatlı bir maçta biz bu işi hallederiz. Akşam canlı yayında olacağız YouTube'da, haberiniz olsun hepinizi. Ama hepinizi bekliyorum akşamki yayına.
Bir görsen, bir görsen.
Oğlum karşıda Plat var, haberiniz olsun.
Neyi var?
Plat var karşıda.
Bir nasıl anladın, iki hangisi?
Ne?
Nasıl anladın hangisi plat?
Oğlum Şerif'te senin de Plat logosu var. Uğurlu.
Aa, B var da. Şura.
Bir görsen, bir görsen.
A'ya doğru ilerliyoruz arkadaşlar. Hiç istediğim gibi değil şu arada, harbiden diyorum.
Bir görsen, bir görsen serşefil.
Şuradan çıkıyor genelde neon ya. Kör atacağım. Aldım. Kanka ping mi var? Kusura bakmayın, kusura bakmayın. Duvarda pusuyor. Kudumun pingi. Kanka şuna bak, kafayı yiyeceğim. Ping çıkıyor ya. Ne ping, neyin pingi ya? Ya telefonda bile interneti kapattım. Neyin pingi, neyin pingi ya? Ne koyayım böyle Türk Telekom'u?
Hop kardeş, sen faturanı ödedin mi?
Phoenix git midden bir şey al save'le kanki.
Tamam kardeşim.
Kızın fotoğrafı Dubai'deyse bizden birileri yani kötü olmuş moruk, kurabiye gibi yemek. Kızın fotoğrafı Dubai'deyse bizden birileri yani kötü olmuş moruk.
Aldı harbiden.
Bu pingle adam aldım. Bu pingle oyun aldım ya.
Bir gelsen, bir görsen sersefil halimi.
Ping'e bak, kafayı yiyeceğim. Ping'e bak, kafayı yiyeceğim. Ping'e bak ya. Bir gelsen.
Bir gelsen, bir görsen sersefil halimi.
Baksana kanka, kafayı yiyeceğim ben. Kafayı yiyeceğim.
Amına koyacağım ya. Bisiklet doğru gittim bu hayatta ya.
Beyler silah yok ama. Şu pinge bak, kafayı yiyeceğim ya.
Phoenix, Phoenix.
Ney?
Senin şeyde ne var Phantom'da?
Phantom yok bende.
Tamam. Abi bak benim ping de çok kötü.
Ya Türk Telekom'un anasını avradını ya.
Sage can, Sage can, Sage.
Arkadan geldim.
Bir gelsen, bir görsen sersefil.
Arkadaşlar Allah kör savaşı yaptık biraz önce Sky'la.
Bir gelsen, bir görsen sersefil.
Ona da dönseydim zaten burada ne işim vardı kanka. Ben gelseydim, ben gelseydim. Ya kanka bir şey diyeyim mi? Bir şey diyeyim mi?
De kanka. Bekliyorum ha. Kanka söylemeyeceksin hadi.
Bir gelsen, bir görsen.
Platlara karşı çok eciz bir üstünlük alıyoruz. Sıkıntı yok ama. Türk Telekom.
Senin ne amına koymazsan.
Bende de o Phantom.
80 Sky. O onların base'te.
Reis sen o kadar çok konuşuyorsun ki adamlara ses kasma şansım kalmıyor, biliyor musun?
Tamam kardeşim.
Oy. Kanka biraz önce pingi gördün mü? Kurabiye gibi yemişler onu. Tamam kolay değil, sat yaptır aynen moruk. Harman, harman, moruk, moruk.
Hepsi adamlar hepsi. Ne oldu?
Seyirci yukarıda abi ben öldüm ya, korusanıza ya.
İşte bu be! İşte bu!
Reis sağda ya. Uf. Lan bir kişi mi çıkarabildim oradan sadece?
O da orada. Oraya
Kızın fotoğrafı Dubai'de bizden birileri
Bravo be.
To my knees.
yani.